Fenerbahçe Adanademirspor maçı ve Lille Fenerbahçe maçları gösteriyor ki bu sene el pozisyonları ve penaltı beklentileri yine çok kafa karıştıracak. Fenerbahçe Adanademirspor maçında kayarak müdahale yapan oyuncunun ayağından seken top genişlememiş olan ve doğal aksiyon içerisinde olan eline temas etti ve hakem pozisyonu devam ettirdi. VAR da müdahale etmedi. Bu doğru. Peki Lille Fenerbahçe maçında ne oldu? Dengesi kaybolan oyuncu dengesini toparlamaya çalışırken doğal aksiyon içerisinde olan eline top temas etti. En önemli kriterlerden biri de elin topa gidip gitmediği. Burada oyuncu elini toptan kaçırmaya çalışıyordu. Ve hakem oyunu devam ettirdi, VAR müdahale etti. Bir kere VAR müdahalesi yanlış. Bu tarz pozisyonların %99'u devam ettirilecek. Aslında devam ettirilmeli ama hakem burada izleme tavsiyesi yapan VAR'a uydu ve penaltı kararını verdi. Peki Avrupa Şampiyonası'nda Almanya-İspanya maçında doğal konumda olan eline temas eden top için penaltı verilmemesi ve VAR müdahalesi olmamasına ne demeli? Dolayısıyla dediğim gibi bu tarz pozisyonların %99'u devam ettirilmeli. Peki el pozisyonlarında siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlara.